Boyutlar ve birimlerle devam edelim arkadaşlar. Biz herhangi bir fiziksel büyüklüğün nitelenmesine boyut diyoruz tabii ki. Burada herhangi bir tabii ki de ayrı yazacak arkadaşlar. Yazım hatası olmasın. <laughs> Zaten bildiğimiz gibi kaç? 7 temel büyüklüğümüz var. Bunu zaten kısamızdan biliyoruz. Şöyle hatırlayalım. Kısa muz. Uzun uzadıya yazmayacağım. Bu kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, mol sayısı, uzunluk ve zaman. Biz daha çok arkadaşlar kütleyle termodinamikte işimiz olacak mı? Evet olacak. Işık şiddetiyle olmayacak. Sıcaklıkla olacak. Akım şiddetiyle olmayacak. Mol sayısıyla da olmayacak. Uzunluk olacak. Zamanla da işimiz olacak. Demek ki 4 temel büyüklükten, pardon 7 temel büyüklükten 4'ü en çok termodinamik içerisinde kullanacağımız büyüklükler olacak. Kütleye baktığımız zaman kütle birimi nedir? Kilogram. SI birim sistemine göre ışık şiddeti kandela, sıcaklık Kelvin, akım şiddeti doğruyu söylemek gerekirse şu an tam hatırlayamadım ama <laughs> çok da önemli değil zaten. Amper olması lazım. Evet. Mol sayısı mol, uzunluk metre, şöyle zamanda saniye gibi. Tabii bizim bir de türetilmiş büyüklüklerimiz olacak. Termodinamik içerisinde yine en çok kullanılan türetilmiş büyüklükler hız olabilir. Enerji yine arkadaşlar. Bakın enerji zaten konuşmuştuk. Bir de hacim arkadaşlar. Bunlar en çok bizim türetilmiş büyüklüklerimiz olacak. Tabii bazı kaynaklarda görebileceğiniz belli büyüklükler de var. Örneğin libre, feet gibi. Pardon, foot arkadaşlar. Bir foot, evet. Bir foot işte 0.3048 metre. Bir librede 0.45 diye de genelde zaten 45 diye kullanılır gibi ifadelerle de karşılaşabilirsiniz. Tabii bir de formülasyonlarımız var. En çok karşılaşabileceğimiz. Onlardan bahsedelim. Arkadaşlar biz ağırlığı zaten biliyoruz, duymuşuzdur. V eşittir ne? MG. Bu bizim ağırlığımız oluyor. Bir de özgül ağırlık dediğimiz kavram var. Şöyle gamma eşittir rho G ile gösteriyoruz. Bunu da bir söylemiş olalım. Bir sonraki videoda sistemler ve kontrol hacimlerine değinelim.